Herkese merhaba. Bugün Stanley'in Adventure serisi 1.3 litrelik termosunu inceleyeceğim. Daha da önemlisi test edeceğim. Şimdi gelin şöyle termosa bir yakından bakalım. İlk olarak üzerinde yazanlardan başlayalım. 28 saat sıcak, 26 saat soğuk ve 6 gün buzlu muhafaza edebildiği yazıyor. Bunlar gerçekten bayağı uzun süreler. Şimdi termosu size bir de şöyle göstereyim. Termosun ağırlığı 875 gram, paslanmaz çelikten üretilmiş. Boyu da 33,5 santim. Şurada görüyorsunuz bir tutamaç mevcut. Bunu kullanmadığınız zaman kapatabiliyorsunuz. Bu size taşırken, kullanırken kolaylık sağlayacaktır. Şimdi gelelim içine. Kapağını açalım. Kapağını aynı zamanda bardak olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok pratik oluyor. Şimdi gelelim ikinci kapağını açmaya. Açmadan önce şuradaki ok işaretlerinden bahsedeyim size. Bu ok işaretleri buradaki kanalları gösteriyor. Yani kapağını tam açmadan bu şekilde suyunuzu, kahvenizi, çayınızı doldurabilirsiniz. Böylelikle ısı kaybı daha az olacaktır. Şimdi tamamen açalım. Şöyle içine göstereyim size. 1.3 litrelik bir hacmi var. Gayet yeterli. Evet, termosu yakından gördük. Şimdi test zamanı. Sıcaklık testi yapacağım ve bu test tam 28 saat sürecek. Kettle'da ısıttığım suyu termosun içine koyacağım ve derecesini ölçeceğim. Ağzını kapattıktan sonra 10 saat bekleyeceğim ve şu gördüğünüz bardağın içine suyu dolduracağım ve derecesini ölçeceğim. Bu işlemi 9'ar saat arayla iki kez yine yapacağım. Böylelikle 28 saati tamamlamış olacağız. Gerçekten üzerinde de yazdığı gibi 28 saat sıcak tutabiliyor mu? Bunu birlikte göreceğiz. Hadi o zaman suyu ısıtalım. Evet, 92,5 derecede ağzını kapatıyorum. 10 saat sonra görüşmek üzere. 10 saat aradan sonra tekrar merhaba. Şimdi termosun kapağına suyu dolduracağım ve suyun sıcaklığını ölçeceğim. Hemen kapağını kapatalım. Bu arada testi oda sıcaklığında yapıyorum. Belki dışarıda yapılsa değerler değişebilir. Bunu da belirteyim.
Evet, 73.1'de kaldı. 73 diyelim. Suyun ilk sıcaklığı 92.5'tu. 20 derecelik bir ısı kaybı oldu. Şimdi testimizin ikinci aşaması için 9 saat sonra görüşmek üzere. Evet, bir 9 saati daha geride bıraktık. Yani toplamda 19 saat geçmiş oldu. Şimdi bardağa suyu dolduralım ve suyun sıcaklığına bakalım kaç derece. Hemen kapatalım ki ısı kaybı olmasın. 65 derece diyelim. 19 saat aradan sonra suyun sıcaklığı 64.9 derece. Şimdi testimizin 3. aşamasına geçelim. 9 saat sonra tekrar görüşmek üzere. Evet, testin son aşamasına geldik. Bayağı uzun bir test oldu. 9 saat daha geçti. Toplamda 28 saati geride bırakmış olduk. Bu arada ben bu termosu BİM'den aldım. BİM'de satılan Stanley termoslara ikinci kalite diyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Suyun sıcaklığına geçmeden önce size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, şimdi suyun sıcaklığına bakalım. Acaba kaç derece? Gerçekten üzerinde yazdığı gibi 28 saat sıcak tutabilmiş mi? Bunu birlikte göreceğiz. Artık ağzını da kapatmıyorum. Açık kalabilir. Evet, 58 derece. 28 saat aradan sonra suyun sıcaklığı 58 derece. Gerçekten çok iyi. Bana sorarsanız ikinci kalite falan değil. Alanlara hayırlı olsun. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.